Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ediyoruz arkadaşlar. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelip abone olan, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, bütün güzel arkadaşlara şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişi Ee, bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamana çoğunuz uyumlanacaksınız arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin sizinle ilgili neler düşündüğünü, daha sonra da neler hissettiğini okuyacağız. Hadi bakalım bir odaklanalım. Aklımızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyormuş? Evet, sizi çok beğendiğini söyledi. Özellikle hayattaki başarınızı her anlamda tutunabilmenizi çok beğendiğini, hatta e, bu konularla alakalı sizinle birlikte olmaktan çok mutlu olduğunu, e, alma verme dengesinde e, aslında aynı ortamlarda olabilmeniz, e, birbirinize çok denk olduğunuzu söylüyor. E, fakat bir hareket eyleminde de e, kişi yoksunluk hissediyor e, sizinle ilgili düşüncelerinde. Şimdi şöyle, acaba küs, ayrı, dargın ya da iletişimini sizin istediğiniz gibi mi değil? Çünkü kartlar şu an bunu anlattı bana. Evet, alma verme dengesini sağlamakta aslında yapabiliriz. Her anlamda uyumluyuz ama bir yerde sürekli e, kişi e, kendini savunmaya alma durumunda hissediyormuş. Belli ki aradaki bazı sıkıntılar var. Evet, yani sizin de e, kişiye e, baskılamanız olabilir. Yani gördüğünüz hatalardan kaynaklı olarak bir baskınız olabilir. E, o da onu söylüyor aslında. E, onu e, için, yani bu durumla alakalı bazı sıkıntılar yaşıyorum diyor. Bakın, alma verme dengesini e, sağlamakla alakalı bir durum. Harekete geçmek istiyorum fakat yoksunum şu an dedi. Geçemiyorum henüz diyor aklınızdaki kişi. E, hayatında diyor ki e, ne düşünüyor kısmında her şeyi değiştirmek istiyorum diyor. Evet, seninle e, daha yukarıda, daha ruhani, daha güzel şeyler yaşamak istiyorum. Aslında mücadele ediyorum bununla alakalı ve evet, e, sağlayamadığım, aldığım kadarını veremediğim durumunu da değiştireceğim diyor. Şu Üstümdeki e, bu e, mevcut olan deriyi bir değişmem lazım. Bunu farkındayım diyor aklınızdaki kişi ve aydınlandım. Harekete geçmem lazım. Farkındayım bunu diyor. Ee, ve sensiz kendimi hem madden hem manen yoksun hissettim diyor. Bunu da e, bu döngüde anlamış. Bakın buna tanıklık ettim, artık anladım dedi aklınızdaki kişi. Neydi? Ee, sizinle ilgili düşüncelerinde şu an yoksun. Küs, ayrı, dargın, ex partner, istediğiniz gibi bir ilişki değildir. Yani ne olabilir orada biliyorsunuz. Gelgitli enerjiler olabilir. Suçluluk duygusu duyduğundan bahsediyor size karşı aklınızdaki kişi. Evet, bir vaat etmiş. Bakın bir vaat enerjisi olmuş aranızda. Bu ilişkinin ciddiyete doğru düş- çıkmasıyla alakalı ama onu yapamamış. Evet, suçluluk duygusu tamamen bundan alakalı. Biz olmayı aslında başaramadı. Belki e, tutamadığı için aslında bu döngü içerisinde ama e, bunu yapmak istedi mi? Ona da bakacağız tabii ki. Evet ama artık bir özgürce karar vereceğim diyor. Bir değişime gitmem lazım. Bunu farkındayım, aydınlandım. Çünkü sana bağımlıyım. Bakın karşılıklı bağımlılıklarımızı fark ettim. Harekete geçmem lazım diyor. Evet. Ee, kavuşmak istiyorum. Şu an senden yoksun olduğum için kendimi iyi hissetmiyorum. Buna artık kendimde birebir şahit oldum dedi aklınızdaki kişi. Bakın düşüncelerinde kesinlikle size kavuşmak istediğini söyledi. Ne diyelim? Yani aldık, kabul ettik. Hoşumuza gitti değil mi bu döngü? Evet, peki diyelim ki peki e, düşünceleri böyleydi. Ee, ne hissediyor? Bakın kalbine soralım, duygularını soralım. Çünkü bazı insanlar zihinsel hareket ederler hayatın içerisinde, mantık dediğimiz şey, bazıları da duygusal ederler. Siz kişiyi tanıyorsunuz, zihniyle mi hareket ediyor, duygularıyla mı hareket ediyor değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bir de sizinle ilgili tam şu an ne hissediyor diye soracağız aklınızdaki kişiye. Olaylara artık başka vizyonla bakıyorum diyor. Somut olarak gelmekle alakalı ilişkiye e, bir arzum var. Hadi yapın toteminizi. Bu videoya kim denk gelirse bir beğeni koyun. Abone değilseniz olun. Bakın tılsım kralıyla tılsım kraliçesi. Bakın bunlar yan yana çok az gelir. İkimizin, evet diyor ki şu an bazı şeylere başka vizyonla bakıyorum. Biz birbirimize her anlamda uygunuz. Dikkat ederseniz zaten zihinde de böyle bir şey çıkmıştı. Aslında uyumlanabiliriz. Yani dengelerimiz bir, sağlayabiliriz. Hata bendeydi. Bundan dolayı da zaten suçluluk duyuyorum demişti.
Tılsım kralı ve kraliçesi, biz ikimiz aynı oranda hayata bakıyoruz bugün. Olaylara başka vizyonla da baksam bunu görüyorum dedi. Yani arkamı dönüp gitmem e, ben de mutsuzluk yarattı, ürün, üzüntü yarattı diyor. Bunları e, bile bile gitmiş olmam. Bugün baktım olaylara, evet yanlışlık yapmışım, döndüm gittim ama yine de istemeyerek gittim diyor. Bakın bir şeyler yalan söylenmiş, yakalamış olabilirsiniz. Başka bir enerjiyle görüşmüş olabilir, yakalamış olabilirsiniz. Vaatlerini tutmadığı için, tutamadığı için her geldiğinde evet yapacağım ama yine aynı e, olduğu için aranızda zaten bir gerginlik yaşanmış aklınızdaki kişiyle. Şu an mutsuzum diyor. Evet istemeyerek gittim net. Çünkü senin istediğin gibi ilişkiye sahip çıkamadım ama şu an çok mutsuzum. Gittiğim için de çok mutsuzum diyor aklınızdaki kişi. Şimdi devam edelim. Ne hissediyor? Evet şimdi bir sanki kendini böyle bir içine kapatmış, başka vizyonla bakıyordu. İlişkiyle alakalı, hatta sizin ne kadar kutsal olduğunuzu, birbirinize ne kadar uygun olduğunuzu e, düşündüğünü söylüyor. E, özellikle e, dediğim gibi materyalist anlamda da e, birbirinize uygun, ateş elementiyle de bakın hem iletişimsel hem fırsatlar da birbirinize çok uygun, hem maddesel olarak. Yani hayatın somut tarafını görmekle alakalı aslında çok uygun olduğunuzu söylüyor. Arkamı döndüm gittim ama bakın bu kimin laneti diyor, gittiği yerde şu an içinde bulunduğu durumda iyi hissetmiyormuş kendini. Sizinle alakalı hislerinde ne var dedik. Arkamı döndüm gittim ve kendimi iyi hissetmiyorum, mutsuzum. Neden? Çünkü birleşemediğimiz için mutsuzum diyor. Ee, şöyledir bu kart. Bir gözü açık olmanızı istiyor aslında. Diyor ki sen, evet ben gittiğim yerde mutsuzum, döndüm gittim. Şu an çok üzüntülüyüm gerçekten. E, duygu durumu olarak da e, şimdi sana bir şey sunsam kabul eder misin? Veya ben bunu yapabilir miyim? Böyle bir araftayım e, diyor birleşme enerjisiyle alakalı. Devam edelim. Hislerinde ne var diye soruyorduk kartlarımıza. Evet, bencillik yaptığımı fark ettim diyor aklınızdaki kişi. Kesinlikle şans isteyeceğini, biraz egolu davrandığını farkına ama aslında şans isteyecekmiş sizden. Bakın hisleri böyle söylüyormuş. Geri çekilmekten bahsetti. Evet, e, bu yaşattığından dolayı geri çekildi, e, çekildim diyor. Laneti de e, evet yaşıyorum çünkü yalan söyledim. Hadi bakalım kimler uyumlanacak buna yazsın arkadaşlar. Bakın e, laneti de yaşadım çünkü yalan söyledim. Vaat ettim, yapamadım. Başka enerjilere gittim ya da aile engeli. Tamam bu sefer dedim, yine olmadı. Evet ve lanetleniyorum şu an dedi.
Ayrılık beni çok mutsuz ediyor. Birleşmem lazım, toparlamam lazım. Çünkü bu durumda e, kendimi çok mutsuz, çaresiz hissediyorum diyor aklınızdaki kişi hislerinde. Devam edelim hislerine. Evet. Dedi ki kupası, hadi bakalım duygusal bir başlangıçla geleceğim bu sefer diyor. Bakın hislerinde böyle bir durumu var kişinin. İçsel bir dönüşüm içerisinde içine dönmüş, kapanmış. Diyor ki bir şeyler yapmam lazım, mücadele etmem lazım. E, çünkü ben e, sen olmadan yıkılan kuleler gibi bir hayat yaşıyorum. Evet, yaptığım hatalardan dolayı bunu yaşıyorum. Zaten suçluluk da duyuyordu. Neyle alakalı vaatlerini yapamadığından e, yakınıyordu ve bencilliğini zaten kendisi biliyordu. Bugün bunu yaşıyorum. Ama ufak adımlarla da olsa e, size bunu ifade etmek istediğini söylüyor. Aklınızdaki kişi içinde bulunduğu durumu aslında ifade etmek istiyormuş size. Ee, bakın burası önemli. Ee, kupa ası demiştik değil mi? Duygusal bir başlangıç dedi. Aslında bunu istiyorum. Kalbinden, hislerinden geçenler. Bakın kökleşmek. Aslında duygularım bunu söylüyor bana. Ee, biraz zamana bırakmam lazım galiba bu olayı nasıl toparlayabilirim diyor. Ee, ve e, bir şeyleri durultmam lazım. Evet, şu anda aranızdaki enerjinin kendinden kaynaklarını farkına, e, sizin e, ona karşı kızgınlığınız da farkına, onu biraz ehlileştirmem lazım. Bunu lehime döndürmem lazım. Onun için aslında biraz bekliyorum dedi. Yıkılan kuleler ve aşağı dünya, kendini şu anda yer altında hissediyormuş. Diyor ki e, sizle ilgili ne hissediyor? Sen yokken ben bunu yaşıyorum diyor. İşte hislerim bu. Kendimi sanki toprağın altında hissediyorum. Öyle bir hayat yaşıyormuşum gibi geliyor. Ama geleceğim. Gümbür gümbür geleceğim e, ve e, ufak adımlarla da olsa sana e, durumu anlatacağım diyor kalbinden. Bunları söylüyor aklınızdaki kişi sizinle ilgili. Değerli olduğunuzu, aslında aile olmak, kökleşmek veya sizinle bir ilişki yaşamak onun için çok değerli ve zamanla da evet biraz bu zaman bana senin benim kaderim olduğunu söyledi, öğretti diyor. Düşündüğünü, sizi düşündüğünü, rüzgarı artık size doğru nasıl çevirebileceğini, güzel başlangıçlar için bir mücadelesi olacağını, bunu düşündüğünü, çünkü sizsiz. Arkadaşlar bu kadar kart kendini bakın örtüştürmez, enerjinize sağlık, yıkılan kuleler, tükenmek ve aşağı dünya. Bakın bu kadar kartların arasında üç tane e, kötü kart e, üst üste geldi. Bundan şunu anlayacağız. Yani e, ne vardı hislerinde, siz olmadan yaşadığı durumu anlatıyor aslında. Evet, tükendim.
Kendimi yerin altında hissediyorum. Ee, bugün içinde bulunduğum durumda bütün birlikteliğimizi, bu değerli durumu e, bitirebildiğim için, başaramadığım için, bu durumu devam ettiremediğim için kendimi tükenmiş hissediyorum diyordu kalben. Ama emin olun size karşı içsel bir e, sevgisinin, aşkının olduğunu söylüyor. Bunu size ifade edecek, evet, ama biraz bekleyeceğiz küçük adımlarla. Çünkü bu açılıma denk gelen bütün arkadaşlarımın ilişkileri böyle bir sansasyonel bitmiş. Şöyle ki gerçekten e, ortada bir e, hiç bitmemesi gereken durumda daha çok bahanelerle, e, çünkü taahhütlerini yapamadığı için kendini kötü hissetmeleriyle sizin tabii ki bunu sorgulamanızla aslında kişinin gittiği. Yoksa siz bu ilişkiyi açık bırakmış olsaydınız, yani bir e, size karşı vaatlerini beklemeseydiniz böyle bir duruma zaten girmeyecektiniz. O nedenle kişi de kendinin farkını aslında onun için biraz e, ağır enerjilerde aklınızdaki kişi ama e, şu güzeldi e, işin açıkçası e, ne hissediyordu? Sensiz kendimi yıkılan kuleler gibi hissediyorum. Yıkılan kuleler her şeyin alt üst olmasından bahseder. Yer gök gök yer oldu, kendimi e, toprağın altında, yerin dibinde hissediyorum ve tükendim. Sana karşı bir adım atacağım. Evet, hatta ufak böyle bir planlamadan da bahsediyor. Bir tilkilik de var. Ne yapabilirim, ne düşünebilirim gibi, nasıl halledebilirim gibi e, durumu da var aklınızdaki kişinin. Güzel bir açılımdı değil mi arkadaşlar? Size karşı e, ne düşünüyor, ne hissediyor dedik. Aklınızdaki kişi anlattı. Kişisel bir sorundu aslında onun içinde bulunduğu durum diyor. Onu, onu çözüme ulaştıracak ve imkansıza siz de inanın. Eğer bu videoya denk geliyorsanız e, mutlaka izlemeniz gereken bir şey vardır. Ben hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi benim videolarım çok kısa. Sizi sıkmamak açısından muhabbet de etmiyorum. Kartlarımı açıyorum, anlatıyorum ve gidiyorum. Çünkü enerjinizi başka taraflara çekmek istemiyorum odaklanmanız için. Zaten on beş dakika ortalama. Lütfen baştan sona kadar seyredin. Bir kartı atlarsanız eğer o bir saniyelik kart çekişi beş saniyelik oradan almanız gereken mesajı alamazsınız. Mesela şuraya kadar gelende e, tamam açılım bitti derseniz imkansıza inan kartını görmezsiniz. Anlatabildim mi? Onun için e, rica edeceğim. Çünkü bunu seyrediyorsunuz ve uyumlanıyorsunuz. Videoları zaten on beş dakika. Mutlaka sonuna kadar seyredin. E, hiçbir kartı kaçırmayın, olur mu? Şimdi e, güzel bir açılım oldu. İnanın benim de çok hoşuma gitti. E, güzel de anlattı, ifade etti. Anlatacakları varmış. Hemen e, toparlattı kartlarda. Çok güzel örtüştürdü. Bundan ne almamız gerekiyor bizim? Kişisel bir sorun var aslında kişinin hayatında.
Onu bir çözümlüyormuş, o sonuca gidiyormuş. Ondan sonra bu durumu yaşayacaksınız. Sizin için de dedi ki imkansıza inan. Çünkü bu hayatta imkansız diye bir şey yok. Niyet ettiğin her şeyi hulusi kalp ile yaşarsan, edersen mutlaka yaşayacaksın diyoruz. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına niyet ederek açtık kartlarımızı, değil mi? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelip beğenen, abone olan, kanalımı destekleyen bütün güzel arkadaşlara şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu.